Joe Biden yirmi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde, geçtiğimiz günlerde yani, e, yemin ederek, e, Washington'da, e, görevine başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk altıncı başkanı olarak Joe Biden'ın, e, görev süresi, dört yıllık görev süresi başlamış oldu. Trump'la birlikte hani oldukça çalkantılı geçen, her anlamda çok çalkantılı geçen bir dört yıldan sonra, e, Biden, e, bir hani konuş, törende konuşmasında yaptı. Uzlaşı, birlik mesajları verdi. Hatta bana soracak olursanız yani konuşmada kullandığı ses tonu bile, e, gayet, e, böyle sakin, e, yani Trump'ın böyle çıkışlarına göre daha farklıydı. E, tabii ki, e, hani bir, e, başkan değişince her şey değişmeyecek. Ama, e, Amerika için ve dolayısıyla dünya için yeni bir dönemin başladığı gerçek. Şimdi bu yeni dönemin tabii farklı alanlarda nasıl olacağını merak ediyoruz. Örneğin, e, hani çevre konusunda ilk, e, hani adımlardan bir tanesi, e, zaten Paris Antlaşması'na, e, geri dönmesi oldu. E, törenden hemen sonra ofise geçen Biden bunu imzaladı. Çevre konusunda bundan sonra nasıl olacak? Birçok konuda ulusal güvenlik, tabii ki sağlık, küresel, e, sağlık, pandemi karşı mücadele konusunda ne olacak? Ve belki de en önemli konu küresel ticaret, e, Joe Biden döneminde nasıl şekillenecek? Şimdi burada birazcık böyle düşünecek olursak, e, herhalde sanıyorum iki, e, açıdan bakmakta fayda var buna. E, birincisi küresel anlamda, yani küresel ticaret yapısı, küresel ticaretin yönetimi, e, bunun, e, hani düzenlenişi, e, açısından durum nasıl olacak? İkincisi de Amerika'nın ikili olarak ülkelerle, farklı olan farklı ülkelerle ilişkilerinde durum nasıl olacak? Yani Amerika'nın küresel ekonomik yönetişime, küresel ticaret yönetimi, yönetişimine, e, karşı, e, karşı tutumu nasıl olacak? Bir. İkincisi, e, diğer ülkelerle olan, e, ticaret ilişkileri nasıl şekillenecek? Şimdi, e, birincisinden başlayacak olursak Trump döneminde neyi gördük? Artık Dünya Ticaret Örgütü'nün, e, artık giderek işlevini yitirdiği, ticaret savaşlarının, e, aslında sadece Amerikan-Çin arasındaki ticarete değil, aynı zamanda küresel ticaret sistemini, e, kökünden sarstığı bir, e, durum gördük. Yani bakın, Dünya Ticaret Örgütü, küresel ticaret yönetişimindeki küresel ticaret sistemini yöneten, e, başlıca kurum Dünya Ticaret Örgütü.
Tic- Dünya Ticaret Örgütü'nün iki tane görevi var. Bir tanesi küresel olarak e, ticaret liberalleşmesini sağlamak. İkincisi de ülkeler arasındaki ticaret anlaşmazlıklarını çözüme kavuşturmak. Şimdi biz son dört yılda bu iki işlevin de aslında yani işlevsiz kaldığını e, gördük. E, ticaret savaşları ve karşı karşıya e, Amerika'nın Çin'le karşılıklı olarak e, tarifelerini, gümrük vergilerini arttırması zaten temel olarak Dünya Ticaret Örgütü ilkelerine aykırı bir durum. Ha nasıl peki oluyor? Her iki ülkede Dünya Ticaret Örgütü'nün üyesi. E, e, tabii ki Dünya Ticaret Örgütü'nün mevzuatındaki e, bir takım e, imkanlardan diyelim e, faydalanan e, Trump yönetimi e, hani şuna getirdi. E, eğer e, yapılan ticaret e, ulusal tehdit e, durumu, ulusal güvenliğe karşı bir tehdit oluşturuyorsa hani e, orada Dünya Ticaret Örgütü'nün kuralları da işlevsiz kalıyor. E, Trump bunu kullandı. Çin de buna karşılık verdi benzer e, şekilde. E, dolayısıyla artık Ulu, e, Çin'le Amerika arasındaki ticaretin tamamının neredeyse yüksek vergiye tabi olduğu bir duruma geldik. Şimdi bununla birlikte e, bu tabii ki Amerika-Çin ticaretini ilgilendiriyor ama aynı zamanda küresel sistemin de bakın hani Dünya Ticaret Örgütü var e, ancak böyle bir durumda hiçbir işlevi artık olamaz e, bir duruma geldi. Hani e, dolayısıyla e, bu durum e, bu sistemi belki de artık sorgulamamıza e, yol açtı. E, Trump dönemine bu anlamda bir aslında hani bir e, faydalı bir tarafı yanında olduğunu da söyleyebiliriz. Belki de Trump küresel ticaret açısından kral çıplak dedi. Belki de sistem yetersiz. Bunu görmemizi sağladı. Daha önce de Amerikan başkanları e, hani ticaret konusunda bir takım konuları getiriyorlardı. Çin'e karşı bir takım endişelerini getirip bir takım uygulamalarda da bulunuyorlardı. Ama Dünya Ticaret e, Örgütü kurallarının bu şekilde kullanıldığı ilk kez oldu. Demek ki aslında dünya ticaret sistemi ve Dünya Ticaret Örgütü belki de bir reforma ihtiyacı var. E, Trump'la birlikte bu ihtiyacın ne kadar olduğu ortaya çıktı. Şimdi soru şu o zaman, e, Biden'la birlikte Amerika Birleşik Devletleri dünya ticaret sisteminin reformunda, Dünya Ticaret Örgütü'nün reforme edilmesinde bir öncü rol oynayabilecek mi? Bunu tercih edecek mi? Bunu göreceğiz. E, Dünya Ticaret Örgütü'nün açıkçası bu anlaşmazlıkların çözümü konusunda getirdiği mekanizma da işlevini yitirdi. Çünkü oraya da e, oradaki e, tahkim heyetine de işte hakimlerin atanması e, gerekiyor. E, bunlar da özellikle Trump tarafından bloke edilmesi nedeniyle orası da işlevsiz hale geldi.
Yani bir reforma ihtiyaç olduğunu, küresel ticaretin artık e, yani doksan beş yılında kurulan bir Dünya Ticaret Örgütü ama Dünya Ticaret Örgütü'nün temelini oluşturan GATT Anlaşması ta bin dokuz yüz kırk dörtten kalma. Bunların iki bin yirmideki küresel ticareti, artık dijital ticareti konuştuğumuz, tedarik zincirlerini konuştuğumuz bir dönemde yetersiz kaldığı zaten belliydi ve Trump'la birlikte bu ihtiyacın, reform ihtiyacı netleşti. Biden'la birlikte Amerika burada ne kadar kendi çıkarlarına doğru gidecek, ne kadar küresel ticaret sisteminin düzenlenmesine, yeniden düzenlenmesine, reform edilmesine katkıda bulunacak. Bunda dolayısıyla Amerika'nın küresel ekonomide hani büyük ölçüde artık terk etmiş olduğu liderliğini ne kadar e, tekrar üstlenmek isteyecek göreceğiz. Ama ilk sinyaller açıkçası Biden'ın, Biden yönetiminin çok taraflı örgütlere ve küresel yönetişime e, Amerika'nın tekrar geri döneceği. E, hatta e, dünya olan, dünya ile olan ilişkilerinde e, Amerika e, Joe Biden konuşmasında şunları da söyledi. E, biz tekrar angaje olacağız dünyayla. E, tek e, iyi bir ortak olacağız. Çözüm üreteceğiz. E, Trump e, ilk e, pardon Joe Biden'ın ilk işlerinden bir tanesi Paris Antlaşması'nı imzalamak oldu. Diğeri de Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine bir mektup göndererek Dünya Sağlık Örgütü'nden Amerika'nın çekilmeyeceğini bildirmek oldu. Yani küresel e, örgütlere, küresel yönetişim yapılarına Biden sıcak bakıyor. Bunun Dünya Ticaret Örgütü üzerinde bir etkisi, olumlu bir etkisi olmasını da bekleyebiliriz dolayısıyla diye düşünebiliriz. Ama tabii ki çok erken, daha ilk günleri yeni yönetimin, bunu göreceğiz. Evet, diğer bir konu tabii ki e, Amerika Birleşik Devletleri'nin ikili e, ilişkileri, ticaret ilişkileri nasıl şekillenecek? E, burada da sanıyorum en büyük soru Amerika-Çin ilişkileri nasıl şekillenecek? E, şimdi burada e, tabii ki şu, yani çok şiddetli bir ticaret savaşı, teknoloji savaşı, bütün bunları yaşadık. Amerikan yönetimi tarafından e, bu konu aslında işte Hong Kong e, meselelerine dahil olma, Tayvan'a mesele, meselelerine dahil olma, Uygur meselesine dahil olma gibi boyutlara ulaştı. E, belirli Çinli yöneticilere, e, politika yapıcılara Amerika tarafından yaptırımlar geldi. Ve son olarak Trump, e, aslında Trump yönetiminin son gününde Çin tarafı da buna bir karşılık verdi. yirmi sekiz tane e, Amerikalı Trump yönetiminden e, üst düzey yöneticilere karşı yaptırımlar getirdi. Yani bırakılan nokta bu. E, şimdi bunun üzerine ticaret ilişkileri nasıl şekillenir?
E, birkaç rakama bakalım. iki bin yirmi yılında aslında bu ticaret savaşları ve pandemiye rağmen Çin ile Amerika arasındaki, arasındaki ticaret aslında artmış. Yani bunu görüyoruz. Ee, e, artmış, arttığı gibi burada Çin'in ticaret fazlası, Amerika ile olan Çin'in ticaret fazlası da artmış. iki bin yirmi boyunca zaten aslında özellikle ikinci yarısıyla Çin'in ihracatının nasıl toparlandığını görmüştük. Bundan Amerika'da payını almış gibi gözüküyor şu anda. Evet, e, bir yıl önce bu vakitler imzalanmış olan Faz bir Anlaşması, e, tam olarak orada yapılan taahhütler, yani Çin'in Amerika'dan daha fazla ithalat yapacağına yönelik taahhütler tam olarak yerine getirilmedi. Burada tabii ki pandeminin de büyük bir e, rolü var. E, hatta şimdi e, Amerikan tarafından e, açıklanan resmi verilere bakacak olursak, e, yılın ilk on bir ayında e, Faz bir Anlaşması'nda yapılan taahhütlerin ancak yüzde elli sekiz oranında e, yerine getirildiği. Hani Çin verilerine bakacak olursak da yüzde elli altı oranında e, yerine getirildiği, aşağı yukarı aynı rakam veriyorlar. E, yani ancak yarısına ulaşabildiği e, görülüyor. Biden zamanında ne olur? Biden döneminde e, açıkçası birdenbire, yani ticaret konusunda bütün konuların e, hani rafa kaldıracağını e, düşünmüyorum. Yani Çin'e karşı Biden sert bir tutum takınacağının sinyallerini verdi ve vermeye devam ediyor. E, ve ticaret de bunun önemli bir parçası olarak e, yer almaya devam edecek. Ama burada tabii ki ticaret savaşından Amerika da çok kaybetti, Çin de kaybetti. Yani e, Amerika'nın Çin'e yönelik ticaret anlamındaki endişeleri devam edecek. Hatta Biden e, birkaç hafta önce Amerika, Çin'in e, hani ekonomik istismarlarına karşı, tırnak içerisinde söylüyorum, müttefikleriyle beraber hareket etmek istediklerini de söylemişti. Bu konular bugünden yarına bitmeyecek. Ama e, açıkçası daha yapıcı bir tutum, daha yapıcı bir diyalog olacağını da düşünüyorum. Yani e, sorun ortada ve bu sorundan vazgeçmiş, bunun sorun olmadığını e, söyleyecek bir Biden olmayacak karşımızda. Trump'ın ortaya koyduğu sorunlar bence dosya Biden tarafından da devam ettirilecek. Ama bunlar konusunda ne yapıldı, yöntemin ne olacağı farklı olacak. Yani burada daha açıkçası karşılıklı olarak yıkıcı adımlar yerine biraz daha yapıcı diyaloğa yönelebileceğini, bunun için yönetimin değişmesiyle birlikte, Biden göreve gel- gelmesiyle birlikte Amerika-Çin arasındaki diyalog, ticaret diyalogu için şu anda çok olumlu bir fırsat kapısı açılmış olduğunu e, ve bu kapıdan e, faydalanmanın aslında Amerika için de kazançlı olacağını e, düşünüyorum. Ama bunu ne kadar değerlendirecek tabii ki Biden, e, bunu zaman gösterecek. Henüz e, çok e, daha erken e, bir e, vakitteyiz bu konuda fikir yürütmek için.
C R I Türk. İyi müzik, doğru haber.